Kanalıma hoş geldiniz. Ve şu an Bonnie ile oynayacağız ve bugün pazar günü ve yarın iş var. Arkadaşlar, sesimin iyi duyulması için şimdi Bonnie ile oynayacağız. Aynı haritayı seçin. Ay, bu sözümü yanlışlıkla kendim böldüm. Komik değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, sizin de sevdiğiniz karakterler ne? Yorumlara yazın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı da abone olun. Onlar bizim şey. Arkadaşlar, ikisi aynı.
My time, my show.
Arkadaşlar, ne kadar uyumluyuz. Bakın, kostümüm yok. Benim kostümüm var da ama kullanmadım. Bakın. Çok eğlenceli değil mi? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, hayal edin bir YouTube çeki. Güzel YouTube çeki. Son bir an video üstüne herkesin kafası. Komik olmaz mı? Komik olur mu arkadaşlar? Bence olmaz değil mi? Şu an 4 yükümüz oldu ve bu da 4 yük. Ne kadar uyumluyuz her şeyde. Değil mi?
Let's go. It's party time.
Arkadaşlar, bugün uyumlu muyuz? Bakın 4 yük 4 yük. Hihi 4. Nani. Arkadaşlar, Nani'yi açmak isterim.
Show me some energy.
Nani'yi çok sevdim arkadaşlar. Nani'yi istiyorum. Nani yaşa be dostum.
Let's go. It's party time.
Nani. Arkadaşlar, Nani'ye pusa kurdu. Yok, olmadı. Ne yapacağız? Hastane yok.
Show me some energy.
Brawl Stars hastanedeki olmaz ki. Bu nereden çıktı arkadaşlar?
Let's go. It's party time.
Arkadaşlar biz daha ne yedik? Tabii arkadaşlar, bunlardan yedik. Oradan koyun, oradan. Arkadaşlar öldüm.
Feel the moment.
Ama bana niye? Helal. Arkadaşlar, az kalsın ölüydüm. Ben diyeyim size. Dikkat edin arkadaşlar. Bonnie bir mermili. Yani mermiyi iyi kullanmamız lazım. Bak şimdi.
This song is for you all.
Bakın. Oldu arkadaşlar. Bu Pasti krokodillo.
Feel the moment.
Hızlı doldu. Benim için iyi. Ben niye yaptım arkadaşlar bunu?
Let's make this an unforgettable moment.
Öleceğim tek. Oha arkadaşlar, ölmedim. Canım az mıydı yoksa?
Show me some energy.
Dikkat edeyim arkadaşlar, yanı kapat. Arkadaşlar kazandık. Bu ne arkadaşlar, biz ikiziz bunlar. Hani ikiziz. O da komik olmaz mı? İkizler demişim. <laughs> Yan tarafta bakmayacağım, orada yayın var. Şimdi deri arkadaşlar ödül. Oha! Arkadaşlar bakayım. Oha!
Arkadaşlar efsane. Ay, arkadaşlar da çok para. Babam beni öldürüyorsa. Babam içeride zaten. Şimdi bunu böyle koyarım. Şaka arkadaşlar. Hangi kostümü alsam bunu alacağım. <laughs> Yo, bu arada yorumlarda yeni karakter yazabilirse sizin istediğiniz karakterler oynadık. Bu da başka sizin istediğiniz karakter. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. O da yeni bir şey. Nasıl olur ben de bilmiyorum. Sadece babacığım. Şaşma. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın bu böyle. <laughs> Değil mi? Arkadaşlar bu Jesse niye hareket etmedi? Ölmesi. Seni gibi ay. Arkadaşlar ne yaptım söyleyeyim mi? Allah belasını versin dedim Jesse'nin. Hemen ayakları. Olan öyle ayaklar mı hemen? Benim gerçi ayağım vardı oyunda. Ama makinenin içindeyim. Benim niye makinem var? Herkesin şeyi var. Komik yaptık. Arkadaşlar aslında bu öylesine yapmıştım. Bak şimdi dürenler var. O dürenler varsa yorumlara yazsın. Bence dürenler varsa yazsın bence. Ben bilmem. Arkadaşlar daha kendinden açılmış. Bu arkadaşlar öldü dedi demek öldü. Hiç kimse kalmadı. Eğer ben ölürsem bunların çok can gitmedi. Bir canına bir şey olmaz. Arkadaşlar bu yolda hile mi yaptı? Çok kişi öldü. Ya sen ne yapıyorsun lan? Git sen yat aşağı lan. Yatın lan aşağı. Çok konuşma. Ben hiç ateş etmeyeceğim. Çok mutluyum daha çok. Arkadaşlar yendim ve 12 yüküm oldu. Arkadaşlar bu da 12 yüküm oldu. Niye komik konuşuyorsun derse eğer gülenler varsa yorumlara yazsın. Gülmeyenler varsa bir daha. Zehrin içinde öldük. Bu kaybettik. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Zaten bugünle savaş bitti. Hadi bay bay, görüşürüz. Bye bye.